Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine kilerdeyim arkadaşlar. Ama birazdan e, şey yapacağım. Arkadaşlar şu an telefon şarjı çok az. Şarjı taktım ama oluyor mu? Olmuyor galiba. Pek girmedi babaanne. Çünkü şarj olmuyor. Arkadaşlar bir dakika, şarjım çok az olduğu için fişi takamadık tam. Ee, hayır ya. Of.
Olmuyor.
Ya arkadaşlar ya babaanne. Babaanne başka yok mu? Priz. Onu alsak olur mu? Tamam ama şarj olmuyor telefon. Bir dakika arkadaşlar. E, şarjıma bakıyorum. Şu an şarjım dört arkadaşlar. E, bu video gelecek.
Oluyor mu?
Evet arkadaşlar şu an kötü bir krizden döndük. Miray burada çekmemiz lazım. Şarj aleti şey. Şarj olması lazım çünkü şarjı üç.
Ee, tamam.
Olmaz mı?
Bak benimkisi burada.
Kuzenim Miray da burada arkadaşlar. Abonemiz bir de kuzenim Miray. Kırık cam var arkadaşlar ya.
Kapıyı kapatma.
Kırık cam. Oğlum kap gel. Evet arkadaşlar şu an ayakta çekiyoruz. Ee, arkadaşlar bu vlog videosu aslında. Ee, biz bir günde neler yaptığımızı bugün size anlatacağız.
Anne.
Mesela ben bugün sabah sekizde kalktım arkadaşlar.
Ben dörtte uyudum. Ben on ikide kalktım.
Ben tabii ki on ikide uyuyup <laughs> sekizde kalktım. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Biz şimdi ben kalktım. Ka- şu an saat bakayım. Saat şu an üç arkadaşlar.
Ya.
Ben birkaç saat önce kalktım. Ee, sonra elimi yüzümü yıkadım. Zaten sabahın köründe ben kalkmıştım. <laughs> Yatağın tersine dönmüşüm arkadaşlar. Doğrusuna döndüm. Sonra sekizde uyandım. Elimi yüzümü yıkadım. Sonra annem bana yemek hazırladı. Kahvaltımı ettim. Sonra telefonuma bakmaya başladım. Ee, birkaç dakika önce de Miraylar geldi. Ee, şimdi de buraya ana kaç dakika sonra da buraya çıktık arkadaşlar. Sıra Miray'da. Şu anda kalanını biliyorsunuz. Video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet Miray, sen neyiz?
Ben ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar.
Bununla oynamaya başladım.
Arkadaşlar mıknatıs boncuklarım var. Göstereyim. Ben bunu şey ilk olduğu dönemlerde çok istemiştim ve alındı arkadaşlar. Siz de istiyorsanız gerçekten aldırmayın arkadaşlar. Çünkü çok pahalılar. Mira şunu yapıştırsana darta. Arkadaşlar dart var da ona yapıştırıyor Mira'ya.
Yapışıyor mu ki?
Yapışıyor.
Ona yapıştı. Leo da yere yapıştı.
Gel bak burada daha iyi anlarsın. Kayıyor.
Ben size göstereyim arkadaşlar.
Hayır.
Şöyle.
Ben de şu an dartı şöyle şey yapıyorum, yırtıyorum. Aman ey. Bakar mısın şekle?
Aa,
Yırtılırsa yırtılsın. Wow. Yırt kızım yırt. Bu ne? Miray bu ne ya?
lan bu ne?
Arkadaşlar bu ne? Bir dakika arkadaşlar, çok değişik şeyler oluyor.
Önünü yırtamayız.
Biz bu tarafını yırtıp gelelim. Evet arkadaşlar, geri döndük tabii ki durdurduktan sonra. Arkadaşlar biz şöyle yeniden düzenledik etrafı. Göstereyim.
Bu arada Asel de geldi.
Evet. Asel de geldi. Miraycığım ayakkabılarımızı buraya değil buraya koyuyoruz. Ama ne? Şöyle kapatalım. Bak ışığımız var arkadaşlar, yukarıda ışık var. Aman ne? Kapanmıyor arkadaşlar. Kapanmazsa kapanmasın, bizi ilgilendirmiyor.
O zaman şöyle.
Olabilir. Arkadaşlar ben dislike istemiyorum sizden. Ben güzel, normal olan like'lardan istiyorum. Sizin güzel like'larınızdan istiyorum.
Ama şimdi istediğiniz ama
Ben bunları Almanlar izlesin diye yapmıyorum arkadaşlar. Çinliler izlesin, kim izlerse izlesin. Ben siz izleyin diye yapıyorum. Abonelerim izlesin. Ben mutlu olayım arkadaşlar. Ben sizin güzel şeylerinizi merak ediyorum. Like'larınız güzel mi? Bakın arkadaşlar, yorum kapalı diyor ama ben buna karışamıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Kendisi yoruma kapalı diyor. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar.
arkadaşlar böyle yani benim kuzişim sizin için çok ta, çok çabalıyor. Aşırı derecede çabalıyor.
Evet.
Zaten YouTube çekmek kolay bir şey değil.
Hı hı.
Yani ben bile şu an ayarlamaya çalışıyorum YouTube çekmeyi ama çekemiyorum arkadaşlar.
Yani ben Mira'ya öğreteceğim ama bakalım video anne paylaşmak isterse. Her neyse arkadaşlar biz
Ben Roblox videoları çekeceğim. Miray Roblox yazarak beni bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Tabii sen video paylaşırsan Miray'cığım.
Aynen.
Gel oğlum.
Ya Leoş kaçmak yok.
Vallahi tuttum.
<laughs>
Tuttum kuyruktan. Kuyruk da değil, kıyafet bayramlık.
Arkadaşlar kapanmıyor. Arkadaş, <laughs> arkadaş.
Ya buram burası biraz ıssız oda gibi.
Evet işte.
İğrenç kokuyor. Buraya bir şey mi şey yapsak?
Ben koku duyumu kaybettim. Korona mı oldum kız?
Ya Buğlem buraya bir şey sıkalım. Vallahi bayılacağım şimdi. Yemin ederim ki.
Vallahi ben burada öleceğim. <laughs>
Buğlem bak bir şey sıkmak sıkma.
Arkadaşlar bir dakika ışığımızı kapatıyorum ve şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar.
Buğlem bir şey. Buğlem bir şey sıkalım buraya.
Anne! Bir bakar mısın? Arkadaşlar şu an Asel'in kaydırağını bu tarafa doğru getirdim. Bakalım ne olacak ve ne hep merak etmişim. Evet arkadaşlar kayacağım.
Buğlem ne oldu kızım?
Hı? Ya şey buraya bir şey sıkabilir misiniz? Bir koku. İğrenç kokuyor.
Yağlı boya çıkartıcı koku.
Ha, onu elleme.
Ya ya Buğlem burası iğrenç kokuyor.
Rüya diyor kankasını hatırlıyor.
Bayılacağım.
<laughs> O da dördüncü.
İstediğiniz bir şey var mı?
Ee.
Şey ya burası iğrenç kokuyor.
Ver oğlum.
Bir de babaanne.
Buğlem.
Bayramlık şeker verir misin?
Buğlem.
Yes! Arkadaşlar size bayram şekeri dağıtacağım. <laughs> Bayramınız kutlu olsun bu arada.
Onları nasıl?
Bayramın üçüncü günü yani son günü. Ben kurtulacağım.
İkinci gün değil mi?
Üçüncü. Son gün.
Ha.
Ya ya ya. Galiba sen şeker almışsın kız. Vıst vıst. Evet arkadaşlar Miray bir ara verdi kendine.
Ay ya baba.
Aselcim buradan kayarak geçiyoruz. Alalım.
Buğlem.
Al.
Ay.
Efendim babalaka.
Baba işe gitti.
Senin baban. Ay baban. İşe mi gitti?
Hı.
Ana da oluyor mu? Ana, baba, baba. Ay ana, baba.
Baba.
Eskiden ana baba diyorlarmıştı. Anneye ana, babaya baba.
Buğlem.
Ben on dört yaşındayım arkadaşlar diyor.
Şeyini al.
Oha şeker gel.
Şeker geldi arkadaşlar.
Al iki, bir tane iki tane içinden.
Susadım, susadım.
Ne oldu?
Bilmiyorum anne. Buğlem.
Teşekkürler.
Ben de. Ne oldu?
Birazcık alalım mı babaanne? Alacağız.
Ama çok önemli.
Buğlem bak.
Çok değil ya.
Bak Buğlem aldı. Alacak mısın?
Bak düştü.
Düşme. O kaşlarını çatma. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar buraya böcek gelirse diye korkmuyoruz. Çünkü burada işte böcek ilacı sıkılı. Böcekler buraya gelirse de öyle. Öyle.
Valla ben gelirse altıma işerim.
Aa, Miray ne diyor? Altına şiş yapacakmış. Arkadaşlar biz birazdan e, şey miniş videosu da çekeceğiz. Ben e, şey dün video paylaşamamıştım arkadaşlar. Siz de hatırlıyorsunuz. E, dün sokaktayken video çekiyordum arkadaşlar. Tam da son anda tamam diyecektim, yükleyecektim arkadaşlar. Maalesef ki telefonumun şarjı bitti arkadaşlar. Ben de eve gelip şarja taktım akşama kadar.
Buradan buraya iğrenç kokuyor.
Çok sinirliyim. Tamam. Gel buraya.
Bir şeyler sıkın.
Kaydıran Hı?
Buğlem bir şey sık. Yoksa ben bundan çıkmak zorundayım.
Ne yapayım Miray?
Ya bir şey sıkın, bir koku.
Bir dakika arkadaşlar. Ben Miray'a emanet ediyorum size. Bakayım kaç dakika oldu? dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Bir dakika videomu paylaşmamı istiyorsanız. Hatta burada durun. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve video kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ve ailemiz gitgide büyüyor. on bir aboneyiz arkadaşlar. Hadi güle güle. Ama yalnız dislike değil, like, normal like. Sizin güzel like'larınızı istiyorum arkadaşlar. Like, like, like. <laughs>